İkinci sorumuzdayız. Hangisinin en az üç tane örneği vardır? Hangilerinin diye sormuş. Tek tek bakalım. Unutamayacağın. Burada acak ecek sıfat fiil görevindedir. Birincisinde sıfat fiilimizi bulduk. Şimdi bu zarf görevindedir. Ee, ne zaman unutamayacaksın? Ne zaman söyleyeceğim? Şimdi söyleyeceğim şeklinde zaman zarfı görevindedir. Bildiğin, dık dik gene sıfat fiil görevindedir. Şey belgisiz zamirdir arkadaşlar şey. Bunu karıştırmayın. Aynı şekilde bu da e, işaret zamiridir. İki tane zamir arka arkaya var. Açıklanmadan önce. Ne zaman önce? Açıklanmadan önce. Burada madan meden e, zarf görevindedir gene. Bildiğim <clears throat> dık dik gene burada sıfat fiildir. Gibi edat görevindedir. Etmemek, mekmak isim fiildir. Getirmemek, mekmak gene isim fiildir. Acımasızca kapanan. Nasıl kapanan? Acımasızca kapanan dediğimiz için bu da bizim için zarf görevindedir. Yani en az üç tane olan <clears throat> sıfat fiil ve zarftır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D olur arkadaşlar.